Sürekli olarak para kazanmak dediğimizde karşımıza iki tane yol çıkıyor. Bir tanesi uzun vadeli bir yatırım aracına uzun vadeli olarak yatırımımızı yapıp bir daha oraya bakmamak ya da çok nadir bakmak. Bir diğeri ise o dönemde hangi yatırım araçları revaçtaysa, hangileri yükselecekse bunu öngörüp oralara yatırım yapıp sonrasında yükselmemiş olan yatırımlarla sürekli geçişler yaparak sürekli para kazanmak. Birinci yol için aslında yapmamız gereken adım çok basit arkadaşlar. Burada sizin için çok güzel bir tablo hazırladım ve de uzun vadeli yatırım yapayım, kafam rahat olsun diyenler için burada Amerikan borsası parıl parıl parlıyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Amerikan borsası sürekli olarak yükselen bir borsadır. Dolar bazlı olarak yükseliyor. Geçmişte böyledir, gelecekte de uzun vadeli yatırım dediğimizde bunun tek adresi her zaman Amerikan borsası olmuştur. Ancak bu videoda ikinci yoldan, yani farklı yatırım araçları arasında farklı geçişler yaparak sürekli olarak para kazanmaktan bahsedeceğiz. Bunun için de öncelikle anlamamız gereken şu kısım bulunmakta. Çünkü bunları anlamadan burada ne söylersek söyleyelim her şey ezbere kalacaktır. Aslında bu videonun bir noktada da eğitim videosu olmasını istiyorum. Bu videodan sonra da finansal okuryazarlık konusunda çok büyük bir yol kat etmiş olacaksınız aslında. Ve de arkadaşlarınıza mutlaka bunu paylaşmayı unutmayın. Öncelikle faiz ve piyasalar arasındaki korelasyondan, yani bağlantıdan bahsetmek istiyorum. Genel olarak faizler yükselirse diğer yatırım araçlarına ilgi azalır. Bunun dolayısıyla da insanlar oradaki yatırımlarını satıp faize gelebiliyor. Çünkü faiz risksiz ve de yüksek olduğunda diğer yatırım araçlarından da oraya geçişler olacağı için diğer yatırım araçları düşmüş oluyor. Aslında kendisini haklı çıkaran bir kehanet gibi de bakabilirsiniz bu noktaya. Olabildiğince kabaca anlatmaya çalışıyorum. Yani yüksek faiz olduğunda diğer yatırım araçları düşer. Diğer yatırım araçları nedir? Eğer Amerika'da faiz yükseliyorsa tüm dünyadaki yatırım araçları, yani altın, gümüş, Amerikan borsası, kripto paralar, bunlar da düşüş beklenir. Ancak sadece Türkiye'de faiz yükseliyorsa bu noktada Türkiye borsasında düşüş beklenir. T L'nin de değer kazanması beklenir. Yani dolar T L'nin bir nebze olsun düşmesi ya da yavaşlaması beklenir. Peki Amerikan faizinde şu anda ne bekleniyor? Amerika pandemide faizlerini tarihinin en yüksek noktalarını çıkardığı için şu anda düşüş yönü devam ediyor. Yani Amerika tarafında faizin düşüşü bekleniyor. Bunun dolayısıyla da iki bin yirmi beş yılı içerisinde kripto paralar, Amerikan borsası, altın, gümüş gibi yatırım araçlarında yükselişler bekleniyor. Tabii ki farklı şeyler olmazsa. Farklı şeyler dediğimiz ne peki? Hemen oraya geliyoruz. vix endeksi dediğimiz arkadaşlar korku endeksi olarak bakabilirsiniz. Bu yükseldiğinde piyasalarda, yani dünyada bir karışıklık vardır ve de bunun dolayısıyla insanlar olabildiğince güvenli noktaya kaçmaya çalışır. Nedir peki bu güvenli noktalar? Altın ve de burada gördüğünüz U S on yıllıklar arkadaşlar. Amerikan on yıllık tahvilleri. Çok çok büyük bir karışıklık olduğunda ise burada tek gidilecek nokta U S on yıllıklar arkadaşlar. Amerikan on yıllıkları oluyor. Altın bile olmuyor. Biz eğer diğer piyasalara yatırım yapmak istiyorsak vix endeksinin de yirmi beşin altında olması bizim için yeterli olacaktır. yirmi beşin üzerinde ise eğer bu noktada yatırımlarımızdan daha garanti yatırımlara, on yıllık tahviller, Amerikan faizi ya da Türkiye faizi gibi farklı alanlara, daha güvenli alanlara kaçmaya çalışmalıyız. Bir diğeri de arkadaşlar D X Y. D X Y dediğimiz dolar endeksidir. Doların dünyadaki diğer para birimlerine göre gücünü gösterir. D X Y'nin yükseliyor olması dolarla fiyatlanan diğer yatırım araçlarının düşeceği anlamına gelir. Çünkü karşılıklı olduğu için bunu terazi olarak düşünebilirsiniz. Tabii ki bunların hepsi için ayrı ayrı videolarda yapılabilir arkadaşlar. Ancak bu videoda aralarındaki bağlantıyı ben size göstermek istiyorum. Amerikan borsası az önce dedik, tek yolumuz eğer uzun vadeli yatırımsa ve de kafamız rahat olsun diyorsak Amerikan borsası tek adres. Bir diğer noktada Amerikan enflasyonu. Burada hedefimiz Amerika'da hem faizi geçmek hem de enflasyonu geçmek olmalıdır. Eğer kendi servetimizi büyütmek istiyorsak. Enflasyon ve de faiz şu anda üç civarlarında, iki üç civarlarında, ancak borsa ortalama olarak sekiz on civarında kazandırabiliyor Amerikan borsası. Böylelikle de sürekli olarak bir servetimizi büyütme işlemi devam ediyor. Hemen buraya atlayıp şuraya geçmek istiyorum çünkü bu kısım bayağı karışık Türkiye tarafı. Altın dediğimizde arkadaşlar vix endeksi yükseldiğinde altın da yükselecektir. Çünkü dünyada karışıklık vardır ve de insanlar olabildiğince güvenli tarafa geçmeye çalışacaktır. Altın da geçmişten bu yana sürekli olarak güvenli liman olarak kullanılmıştır. Ancak altın da dönemsel bir yatırım aracıdır. Burada faizlerin yüksek olduğu dönemde altının emaresi okunmaz. Ancak faizler tekrar düşüşe geçtiğinde altın tarafı da yükselecektir. Uzun vadeli olarak baktığımızda yine altında da dönemsel yatay gidişlerle birlikte yukarı doğru hareketler görülüyor. Gümüş tarafında ise daha farklı olaylar var altına nazaran. Aslında burası değerli madenler olarak da adlandırılabilir. Çoğu zaman da beraber hareket ederler. Ancak gümüşle altını ayıran nokta şu: gümüş sanayide de kullanılıyor. Bunun dolayısıyla yakın zamanda Çin-Amerika arasında gümrük vergileri ve de ticaret savaşları diyebileceğimiz bir olay başlamıştı. Hala da devam ediyor. Gümüş sanayide de kullanıldığı için bu durumdan altına göre ekstra negatif etkilendi. Normalde ne olması gerekir? Ortalık karışıyorsa değerli madenlerin yükselmesi gerekir. Altın yükseldi, evet. Gümüş ise sanayide de kullanıldığı için düşüş yaşamış oldu. Bu şekilde ayrımları bulunmakta. Türkiye tarafına geçelim. Bunları aslında şunlarla birlikte bağlayacağız arkadaşlar. Yine kripto paraları buraya yazmayı unutmuşum. Kripto paralar tarafını şöyle yorumlayabiliriz. Amerikan borsasıyla yakın hareket ediyor. Faizler yükseliyorsa kriptolar düşecektir. D X Y yükseliyorsa kriptolar düşecektir. V I X yükseliyorsa kriptolar düşecektir. Bunların tam tersi de kripto paralara yarayacaktır. Ve yine aslında sürekli para kazanmak dediğimizde burada borsa etkinlikleri özellikle Küçük parası olanlar için çok etkili. Ben de başlangıçta böyle bütçe üretmiştim kendime. Burada Bybit T R dünyanın en büyük ikinci kripto para borsası olan Bybit'in Türkiye borsası arkadaşlar. Yaklaşık yüz milyon T L'lik bir ödül havuzu bulunmakta. Ve de burada hemen katılım butonuna tıkladıktan sonra ilk yatırım işleminizi yapıp çok basit adımları gerçekleştirip yirmi beş dolarınızı cebinize koyuyorsunuz. Türk lirası ile minimum yüz dolar değerinde ilk yatırma işlemi yapan kullanıcılarımız yirmi beş dolar hediyeyi cebine koyuyor. Bunu yapmanız yeterli arkadaşlar. Açıklamalarda ben linki ekliyor olacağım. Buradan direkt olarak işlemlerinizi yapabilirsiniz. İkinci etkinlikte alım satım etkinliği. Bunda da yine hemen katılım butonuna tıkladıktan sonra buradaki hacimleri yapanlara buradaki ödüller veriliyor arkadaşlar. Aslında bunu biraz daha geri ödeme olarak bakabilirsiniz. Çünkü iki bin beş yüz dolar hacim yaptığımızda yaklaşık iki buçuk dolar gibi bir kaybımız oluyor. Bunun da bir dolarını bize iade etmiş oluyorlar gibi düşünebilirsiniz. Ve üçüncü etkinlikte etkinliğe kayıt olarak etkinlik süresi boyunca aşağıdaki hacim seviyelerine ulaşan tüm yeni kullanıcılarımız etkinlik bitiminde ulaşılan hacim seviyesine karşılık gelen aşağıdaki tabloda belirtilen fiziksel ödüllerin sahibi olacaktır. Burada gördüğünüz hacimlerle de buradaki ödülleri kazanabiliyorsunuz. Etkinlik ödülleri etkinlik bitimini takip eden yedi iş günü içerisinde kullanıcıların hesaplarına gönderilecek. Henüz yeni başlayan bir etkinlik. Bunun için de ödüllerinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Yine Türkiye tarafına geçtiğimizde Türkiye borsasına yatırım yaparken şunu sormanızı istiyorum arkadaşlar. Sürekli olarak yükselen bir borsaya mı yatırım yapıyoruz? Ya da borsa sürekli yükselir denilen borsa Türkiye borsası mı? Aslında bu çok karıştırılıyor. Hayır, Türkiye borsası sürekli olarak yükselen bir borsa değildir. Bunu görmek de aslında çok basit ama bazı insanlar bunu görmek istemiyor çünkü işlerine gelmiyor aslında. Buradan bist yüz endeksini görüyorsunuz. Yukarıda T L ile ve de T L ile baktığımızda bu şekilde yükselen bir borsa bizi karşılıyor. Ancak buradan U S D yaptığımızda, dolar yaptığımızda bakın ne göreceğiz arkadaşlar. Benim alım noktama gelmiş, çok çok aşağılara kadar gelmişiz. Ancak bu noktaya ilk defa gelmiyoruz. Daha önce burada yirmi üç, yirmi iki, şuralara gelelim, iki bin on sekiz, hatta buralarda iki bin on altı, bu seviyelerde borsaya yatırım yapmak yerine sadece dolar alsaydınız da aynı paranız vardı. Yine burada iki bin dokuz, iki bin sekiz, burada yükselen bir grafik bulunmamakta. Burada ne bulunmakta peki? Dönemsel yatırımlar bulunmakta. Yani siz buralardan borsayı sattınız ve de aşağıdan tekrar buralardan aldınız ya da şu bölgelerden aldınız. Tekrar yukarıdan yükselen trend kırıldığında buralarda satışınızı yaptınız ki biz katıl özel grubumuzda bunları yaptık arkadaşlar. Tabii ki bu kadar eski değil ancak son dönemde uzun süre önce yükselen trendin kırıldığını gördüğümüz için elimizdeki hisse senetlerinden satışlarımızı gerçekleştirdik. Ve de bunu yaptıktan sonra faiz hassasiyeti olmayanlar faizle çok güzel para kazandı. Bir diğer yanda kripto üyelerimiz kripto paralarla iyi para kazandı.
Yine diğer tarafta Amerikan borsasıyla güzel paralar kazandık. Ancak burada şuradaki yataylığı görmeyip hala da uzun vadeli olarak ben borsayı taşıyacağım diye inat edenler iki bin yirmi dört on altı Haziran'dan beri, yani bir seneden beri düşen hisselerini elinde tutmaya devam ediyorlar. Para Biyolojisi YouTube katıl üyemiz olduğunuzda tüm bunlardan faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizimle birlikte yaptığımız alım satımları görebiliyorsunuz. Yine üye olduktan sonra teknik analiz eğitim seti ve de sıfırdan borsa eğitim setimize ücretsiz olarak erişebiliyorsunuz. Normal satış fiyatı sekiz yüz elli T L. YouTube kanalımıza gelip burada katıl butonuna tıkladığınızda iki tane seviye sizi karşılıyor. Üst seviyeyi aldığınızda, yani ileri düzey grubunu aldığınızda hepsinden faydalanmış oluyorsunuz. P B ailesi grubunu aldığınızda ise şunlardan faydalanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hem eğitim setlerimizden hem de her gün Amerikan borsası, Türkiye borsası, altın, gümüş gibi yatırım araçlarına yaptığım yorumlardan faydalanmış oluyorsunuz. Hem de bunlar arasındaki yaptığım alım satımlardan faydalanmış oluyorsunuz. Ve de alım yaptığımız zaman aylık olarak Türkiye borsasında aldığım hisse senetlerini de burada paylaşıyorum. Kriptoya geçtiğimizde ise burada hem copy trade sistemimiz bulunmakta. Yani daha önce hiç kripto para alım satım yapmayanlar benim yaptığım alım satımları birebir kopyalayabiliyor. Yine bunun yanında kripto paralarla ilgili her gün piyasa analizini buradan yazılı olarak paylaşıyorum. Ve de özel Telegram gruplarımıza katılmış oluyorsunuz. Üst gruba katıldığınızda iki tane Telegram kanalına da katılabiliyorsunuz. Türkiye'de faiz. Biz Türkiye'den yatırım yapan yatırımcılar olarak hedeflerimiz aslında iki tane olmalı. Bir tanesi dolar mı daha fazla olacak, enflasyon mu? Bunu az çok tahmin edip buna göre dolarla mı yatırım yapmalıyız, T L ile mi yatırım yapmalıyız? Buna karar vermeliyiz. Şu anda bir yıl sonrası için U B S, Deutsche, B O F A ve de Citibank'ın burada dolar tahminlerini görüyorsunuz. Yaklaşık kırk beş nokta elli sekiz. Bu da bir yıl sonrası için yaklaşık şu andaki fiyatına göre yüzde on beşlik bir yükseliş anlamına geliyor. Burada da dolar için çizdiğim iki farklı rampayı görüyorsunuz. Burada İmamoğlu olaylarından önce şu rampayı takip ediyorduk. Ancak şu anda şuradaki kırmızı rampayı takip ediyoruz arkadaşlar. Burada kırk beşlere doğru geldiğimizde yaklaşık olarak yüzde on beşlik bir yükseliş bizi bekliyor dolar tarafında bir yıl sonrası için. Ancak enflasyona baktığımızda yüzde otuz bir civarlarında beklenti bulunmakta. Ben bunun yine otuz kırk bandında olacağını düşünüyorum. Yani kaba bir hesapla aslında şu anda farklı bir facia olmazsa parasını T L faize koyanlar doların da yükselişini çıktığımızda dolar bazında önümüzdeki altı ayda yüzde on beşlik bir kazanç sağlayabiliyorlar arkadaşlar ki bu Amerikan borsasının bir senelik kazancından çok daha fazlası. Dediğim gibi bu kaba hesap. Videoda aklınıza takılan ne varsa videonun altına sormayı unutmayın. Bu sorularla da yeni bir video çekeceğim arkadaşlar. Ve de videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız Para Biyolojisi Telegram kanalıma gelip her gün paylaştığım piyasadaki anlık gelişmeleri ve de kazanç fırsatlarını ücretsiz olarak takip edebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.